Geldin mi lan firari? Nerelere kaçmıştın? İki gündür gözükmüyordu sen. Nerelere gittin? Biz seni çok özledik ama. Sen bizim köpekten mi korktun yoksa? Bugün de hava güneşli maşallah. Sana da günaydın oğlum. Oğlum bana günaydın diyor ya. Oğlum bana günaydın diyor ya. Değil mi? Değil mi oğlum? Dün benim arkadaşlar gelmişti buraya. Var ya adamları sanki yiyecek ya. Tepesini tepesini çıkıyor. Tepesini tepesini çıkıyor. Şimdi bugün hayvanlara bakacağım. Bir şeyler anlatacağım. Aman pis tavuklar. Önce bugün oğlaklardan başlıyorum ya. Yesinler. Sen nereye geliyorsun? Senin yerin burası değil ama. Git cariyelerin başında dur. Acıkmış hepsi ya. Me. Me. Durun bakalım. Hadi. Çık. Çık. Keçi sen değil. Keçi değil. Kuzu sen de çık. Siz kalıyorsunuz. Aynen. Keçi kısmı kalsın. Ya nasıl yiyorsunuz? Benim bile yiyesim geldi ha. Benim bile yiyesim geldi maşallah. Gel. Gel gel. Gel bakayım kızım sen de gel.
Mau. Gel bakayım baba. Gel bir bakayım babuşunu. Gel bir bakayım kızım. Bu erkek, yanındaki kuzu erkek, yanındaki dişi, onun yanındaki erkek, dişi, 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 erkek. Bu erkek, şu çift cinsiyetli olan, yanındaki sarı dişi, gebe, onun yanındaki erkek, onun yanındaki dişi. <clears throat> Yesinler. Geri katalım. Sonra hepsini bir, bir daha samanla yem ve yemle doyururuz. Ördekçiklerin suyu kalmamış. Katıvere. Ha maşallah benim oğluma ya. Şşş, ne zaman yavru vereceksiniz? Biz yavru özledik. Ne zaman yavru vereceksiniz? Bunu iki gün sonra ben bir daha doldururum size. Ha bakalım. Susamış oğlum ya. Oğlumu susuz bırakmışız ya. Değil mi oğlum? <laughs> Bakalım. Bunlardan üç dört tanesi kurbanlık falan yapacağım ya. Bu karşısındaki siyah yemleri toklu. Toklu yemiyle besi yemi karışık. Bunları iyi koysun. Bir de arkadaki tavukları gezelim. Bugün buraya kendi çabalarımca dün kapı yaptım da. Hiç yoktan iyidir ya. Ferikleri tekrardan bir iğneledim. İşimizi garantiye alalım biz. Zayiattansa. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Hı? Dün bunları saldım. Güzel gezen. Ama bunların yerini alacağım ya. Aşağıda dursunlar burada. Kasalıp kalıyorlar. Güneş güneş görsünler en azından, yerde dursunlar ya. Ataksarımızda bir gelişme var ya. Güzelleşmeye durdular. İbik falan attılar. Ee, ne oldu, doğuracak mı? He? Bakın burada kaç yumurta var. Bir lokma sende yumurtası.
Dört tane burada. Güzel. Güzel. Bak bak. Suları bitmiş. Onların suları bitmiş ya. Kara kız. Kuluçku makinesi. <laughs> Tabii kuluçku makinesi bu ya. Çıkacak mı? Çık hadi. Burada holuklarda yumurta var mı bakalım. Burada bir cariye var. Doğuruyor. Değil mi kız? Değil mi? Kız. Domuşuk. Ne yapıyor? İçeridekiler de aç ya. Onlar da bakayım birazdan. Değil mi karı kız? Değil mi kızım? Çıkın şuraya şöyle güneşlenin ya. Atın kendinizi değil mi? Cüce. Payamladı bu sene bak. Kış olmayınca tomurcuklanmaya başlamış. Soğuk vura bunları ya bakalım gari. Hadi hayırlısı. <clears throat> Neyse şöyle inelim. Biz aşağıdaki hayvanlarımıza doğru. Dogri dogri. İnelim. Keçileri, oğlakları kattım demin. Şurada ördeklerin ekmekleri var. Onları yiyorlar. Sinirlendirdiler beni. Kendi yemini bile bitirmemişler daha doğru düzgün. Gidip benim ördeklerimin ekmeklerini dadanıyorlar. Hainler. Dün bir holluk buldum. Göstereceğim şimdi sizi yerine. Benim dışarıda bir tane cemani tavuğum vardı. Ben heh işte şu. Şu tavuğun işi gelmiş. Buraya iki, dört, beş yumurta yapmış. Dün de beşti. Bugün yeni doğuracak galiba. Dün gece buldum ben bunu. Bakarken şu tavuk var mı diye bir baktım kedi yatıyor. Yumurtaların üstünde yatıyor. Aldım kediye. Bir baktım altında beş yumurta. Dışarıda başka tavuk yok zaten. Olanlar da yarka. Onlar da krem doğruyor şunlar. Bunlar biraz hareketlensin de ufak kalıyor diğerlerine göre. Ondan birleştirmiyorum. Tintetlerin eski yerine araba park yeri yaptım. Oraya katıyorum. Bir ay sonra bahçe çeviririm Allah izin verirse. Şimdi bu tintinler ne yapıyor? Bu tintinler ne yapıyor bakalım. Tin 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 tin. Acıktınız mı? Acıktınız mı lan? Oo, yalamış tutmuşlar, yemleri yok. Adamların yemleri yok.
Kapıyı örtemedim ya. <clears throat> Bizim geçen tedavi süreci bunlara yaradı. Maşallah. Çok hareketlendiler. Ben yumurtaya geleceğim diyorlar gari. Allah'ın izniyle. Bir yumurtlamaya başlasınlar on numara olacak. Bunlara vurduğum ilaç da bu arkadaşlar. Mucize diye. Bunu ben bir kuşçu abiden aldım. Üstünde yazan vık vık, hırıltı, balgam, göz hapnesi, sallabaş. Bunların hepsini işe yarıyor. Bunlarda da zaten göz şişmesi, hırıltı, onlar vardı. Şimdi Allah'ın izniyle kalmadı. üç gün uyguladım ben bunlara. Ama ben konuşmama izin vermiyorsunuz ki. Hepiniz bağırıyorsunuz ha. Siz de tavsiye ederim yani ya. Her şeyi denemişsinizdir siz de benim gibi büyük ihtimalle. Ben bunda memnun kaldım. Antibiyotikler, linkolar ı-ı, iş yaramadı. En son bir abi tavsiye etti, aldım. Ben beğendim yani, on numara. Bunları uyguladım üç gün boyunca. Küçük iğneden beş milim çekerek. Deri altı yazıyordu ama ben direkt ete göğüse vurdum. Bunları uyguladım. Güzel faydasını gördüm. Şimdi de aynı şekilde dışarıdaki bütün tavukların hepsini vuracağım. Vuruyorum hatta, dün vurdum yarısını. Güzel ya. Tavuklarımızı hasta etmeyelim. Bunlar candır can. Candır candır bunlar candır. Cansınız değil mi? İbiklerini yediklerim. Bunlar normalde böyle gelmezdi insan yana. Bakmayın. Kaçıp duruyorlar da. Heh, manken oldular. Manken oldu bunlar. Acıkmışlar arkadaşlar. Ondan böyle geliyorlar. Bir önce yem suyunu vermeden bir dün holluk koymuştuk buraya. Aha. Aha. Hı hı. Biri kendini hapsetmiş. Çık bakalım. Holluk. Holluk koymuştum doğururlar mı diye de. Ee, doğurmazlar daha gibi. Yumurta yok. Şunun önünü kapatacağım. Ya şu kaslar yukarı monteleyeceğim. Düşürüyorlar bak. Dün bunlar hepsi yukarıdaydı. Yumurtaya gelirlerse buraya doğursunlar ya. Biri sağ sol doğuruyor da. Bakalım ben doğru, doğuran var mı? Dün buradan almıştım. Evet, yine aynı yerini doğurmuş. Doğurmuş. İlk kılavuzlar gelmeye başladı Allah'ın izniyle.
Bunları alalı da bir otuz beş gün falan oldu yani. otuz beş kırk gün oldu. Kılavuzlar atmaya başladılar. Allah'ın izniyle hepsi atarsa memnun olacağız. Buralarda var mı? Buralarda var mı? Burada yok. Burada yok. Kızanlar acıkmış. Kızanlar acıkmış. Baba sizi şimdi getiriverecek yem. Bak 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 bak. Bak. Bak hemen domaş pozisyonuna girdi. <laughs> Beni horoz sandı ellam. Beni horoz sandı bu. Bu kız beni horoz sandı. Poposunu yedim. Poposunu yedim. Gel bakayım sen. Sen bak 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 bak. Aha. Aha. Ben horoz değilim yalnız. Ben horoz değilim bebek. Bebek. Bebek, ben horoz değilim. Ah, can ya bu tavuklar. Can abi. Can bunlar. Bunlar can. Bunlar can. Bunlar can. Bunlar can. Can bunlar. Can can can. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi bizim hafta sonu rutinleri belli. Hayvan bakmacı. Allah isteyene daha çok versin ya. Allah'ın izniyle. Dediğim gibi C R T, hır, hırıltı, balgam olursa benim kullandığım o mucize ilacı <coughs> kullanmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi bunların sularını, yemlerini doldurayım. Tekrardan görüşmek üzere. Cemo! Buna bir tavuk daha geldi. Onu da ayıralım gari. iki artı bir, üç artı bir yapalım. Değil mi oğlum? Bu kadar cari sana fazla. Kafan karışıyor. Haydi sağlıcakla görüşmek üzere.